Bazen çocuklarda şu oluyor, ben kendimden de biliyorum. Sonuçta ben de bir çocuğum, bir annenin çocuğuyum. Bazen dışarıya vuramadığı şeyleri ya da söyleyemediği şeyleri oyuncaklarıyla paylaşıyor. Çocuklar genelde oyuncaklarıyla konuşur, onları isimlendirir ya. Hani, bu aslında onlara yeni bir arkadaş modeli. Yeterli oyuncağı olmayanın da hayali bir arkadaş modeli olur ya, onunla konuşur. Hani, ben kendi çocukluğumdan biliyorum.
Evet.
Oyuncaklara derdim yanardım, onlarla konuşurdum. Çünkü aile seni dinlemiyor.
Dinlemiyor mu?
Dinlemiyor.
Çocuğun ihtiyacı ne? Onu anlayacağız. Mesela çocuğum hırçınlık yapıyor. Biz de bıkıyoruz. Çocuk bize sorun mu yaratıyor? Yoksa kendi sorun mu yaşıyor? Kendi sorun yaşıyor. Ne sorunu? Hırçın bir insan ne sorun yaşar?
İlgi istiyor bence.
Farkındalık yaratmak istiyor olabilir mi?
Hırçınlık yaparak. Nasıl? Nasıl?
Dikkat çeker.
Yani, şöyle, mesela, dersinden kötü not almış bir çocuk kendi üzgünlüğünü ailesine göstermek için "Ben de çok üzüldüm, ben de çok kızgınım." deyip gidip perdeyi mesela yırtabiliyor.
Bu var. Çocuk kendisi de bununla dertlenirse siz diyorsunuz ki bu çocuk dertlenmiş deyip üzerine gitmiyorsunuz. Bu var. Ama aileye karşı hırçın olan çocuklar duyulmak istiyor. Alanına girilmiş, kendini duyurmak istiyor. O zaman hırçınlık yaratan çocuk bize sorun mu yaratıyor? Yoksa orada bir kendini duyuramadığı için bir sorun mu yaşıyor? Duyuramadığı için bir sorun yaşıyor. Onun ihtiyacı ne? Duyulmak. Bakış açısı ne? Ben yeteri kadar hırçınlık yaparsam duyulurum. Tamam mı? Zaten insanların hayatlarını bu perspektifi yönetir. Eğer bir yerde sorun yaşıyorsanız perspektifinizi sorgulamanız gerekir.